Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç kalıp bilmeyen, hiç pratik kesip bilmeyen arkadaşlar için basit çan elbise kesip dikeceğiz arkadaşlar. Evet, ben kumaşımı önce ikiye sonra dörde katladım bu şekilde. Kapalı kenarlar burada, açık kenarlar burada arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapmamız gereken kumaşımızın şu şekilde altına bakarak şöyle düzeltme çizgisi çekmek. Cetvelimizi düz yerleştiriyoruz ve şu şekilde çizgimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Çizgimizi çekiyoruz ve burası arka ve ön ortası olacak arkadaşlar. Burası arka ve ön ortası kumaş katı olacak, dikişsiz olacak. Şimdi buraya 4 kat ön ve arkayı birlikte keseceğiz. Şimdi buradan hemen ensemizi yerleştiriyoruz. Ense 7 santim, 8 santim ve 9 santim olur normal yakalarda. Biraz açık geniş istiyorsak 10 santimde yapabilirsiniz. Benim çalışacağım elbise 42, 44, 46 bedenlere uygun olacak. Ve o yüzden ben şöyle 9 santim ense yapıyorum. 11 santim omuz yapıyorum. Ve buralardan aşağıya 3'er santim düşüklük veriyoruz. Arka yaka için 3 santim düşüklük veriyorum. Omuzdan aşağıya da omuz eğimi için 3 santim düşüklük veriyorum. Aynı zamanda bu kalıbımız da oluyor arkadaşlar. Şimdi omuz çizgisini çiziyorum. Arka yaka için 1-2 santim düz çizdikten sonra şöyle yuvarlayarak arka yaka kavisimi veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi omuz başından aşağıya 44-45 santim iniyorum. Bu bizim belimizi veriyor arkadaşlar. Bel hattımız. Burayı da çiziyorum. Ve kalça düşüklüğümüz 18 santimden başlar 21,5'a kadar yapabilirsiniz. Bu boya göre değişir. Normal boylarda şu şekilde 20 santim yeterlidir arkadaşlar. 20 santim kalça düşüklüğünü çiziyorum. Ve elbisemizin boyunu ne kadar yapmak istiyorsanız omuz başından tutuyorsunuz. Şu şekilde şöyle çiziyoruz. Ben 100 santim yapmak istiyorum. 4 santimde kıvırma payı verelim. Şöyle 104'ten elbisemizin boyunu çizelim arkadaşlar. Evet. Şöyle çizdim. Bakıyorum elbisemin boyu gözüküyor mu?
Evet, şu şekilde elbisemin boyunu çizdim. Şimdi üst kısımlarda işlem yapacağım için üst kısımlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kol evini yapabilmek için 45 santim bizim bel hattımız. Belle omuz arasını ikiye bölelim. Hiç bilmeyenler bakın 42,5 yapar. Buna omuz düşüklüğünü de ekleyelim. 22,5, 22,5. Şöyle kumaşımızda penye olduğu için şöyle 24'ten işaret bir koyalım. Bakalım kol evimiz kaçı veriyor. Evet, kol evimiz yeterli. Burayı çizelim arkadaşlar düz olarak. Evet arkadaşlar, şimdi göğsümüzü ölçüyoruz ve 4'e bölüyoruz. Benim göğüs ölçüm 105 santim. 105 bölü 4 yapıyorum. Bakın siz de göğsünüzü ölçün, 4'e bölün. 105 bölü 4 eşittir 26,5 yapıyor. Bakalım doğru mu? 105 bölü 4 eşittir 26. Evet. 1 santimde bolluk verelim. 27 santimden göğsümü işaretliyorum şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, göğüs hattımızı çizmiştik. Bakın şu kavadora cetvelimizi şu şekilde şöyle buraya yerleştiriyoruz. Bizim göğsümüzü 4'e böldüğümüz zaman 1 santim ekleme yaptık ve 27'den çizdik. Cetvelimizi şöyle omuz çizgisiyle yerleştiriyoruz. Ve şöyle etrafını ölçüyoruz, bakıyoruz. 25 santim benim kol evim için gayet güzel bir ölçü. Kol evi ölçünüzde burası küçük ya da büyük gelirse bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hafif kiloş olsun istiyoruz. O yüzden koltuk altından etek ucuna kadar kumaşımın verdiği kadar açma yapacağım arkadaşlar. Bakın.
Kiloş istemeseydik, bel oturtturmalı isteseydik göğüsten 1 santim ya da 2 santim küçüğünü buraya şöyle 25 santimden işaretleyecektik. Kalçamızın 1/4'ünü 1 santim ekleyip buraya işaretleyecektik. Buradan düz inecektik. Ama biz şimdi kiloş yapmak istiyoruz. Kumaşımın verdiğince koltuk altından cetvelimi şu şekilde dayıyorum ve çiziyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde açmamızı yaptık. Şimdi kesiyorum. 1 santim kadar dikiş payı veriyorum. Overlock'ta dikeceğim için. Arka ve ön ikisini birlikte kesiyorum. Etek ucunu da kestim. Bakın gördüğünüz gibi. 4 katı birden kestik. Şimdi etek ucunda sarkma olmaması için bakın. Şöyle eteğimin yarısından giriyorum. 1-2 santim yana doğru, yukarı doğru yuvarlayarak kesiyorum arkadaşlar. Şimdi tek katını açıyorum. İçinden alıyorum. Bunu arka yapıyorum. Ve ön için gerekli olan ayarlamaları yapacağım. Şuradan şu şekilde. Ön yakamı sıfır yaka olarak şu şekilde 3 santim inmiştik. Şöyle 10 santimden işaret alıyorum. Ve pratik bir şekilde siz cetvelle de çizebilirsiniz. Şöyle ön yakamı oyuyorum. Omzumu 1 santim düşürüyorum. Kol evine giriyorum pratik olarak. Önde yığılma yapmaması için kol evini açıyorum. Ve arkayla önümüz tamam arkadaşlar. Şimdi overlock'ta dikeceğim arkadaşlar. Ben bu elbiseme kol yapmayacağım. Tamamen pratik, çok basit, hiç bilmeyenlerin dikebileceği bir elbise olacak arkadaşlar. Şimdi overlock'ta hemen dikip bitireceğiz elbisemizi. Evet, şimdi makine başına geçiyorum. Evet arkadaşlar, overlock'umuza geçtik. Arkaya yatırdık. Önle ön omzumuzu birleştiriyoruz. Bakın.
Evet arkadaşlar, omuzlarımızı dikiyoruz. Bu şekilde. Yanları kapatıyorum. Evet arkadaşlar, overlockla işimiz bitti. Şimdi etek altını katlıyoruz bu şekilde. Overlock çekip düz dikişte de katlayabiliriz. Reçme de yapabiliriz. Ben reçmem olduğu için reçme de yapacağım. Yakamızı hiçbir şey yapmadan çok basit bir şekilde bu şekilde şöyle katlayıp dikeceğiz. Kollarımızı da aynı şekilde ve elbisemin bitmiş haliyle geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok basit bir şekilde kesip diktiğimiz elbisemizin bitmiş hali gördüğünüz gibi. Terzi olmanıza, kalıp bilmenize gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi harika elbiseler dikebilirsiniz arkadaşlar. İster kol takabilirsiniz, isterseniz burayı daha kapalı yapabilirsiniz. Bu şekilde 1 metre kumaşla elbiselerinizi dikip alıştırma yapıp öğrenerek kendinize dikebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.